İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Bugün günlerden cumartesi. Konumuz muhteşem. Konumuz ünlüler ve aşk arkadaşlar. Bugün konumuz aşk. Aşka dair uyumlu çiftler, uyumsuz çiftler, sinir bozucu çiftler. Bugün aşk konuşacağız. Hafta sonunu aşkla final yapıp kapatacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir gözden geçirdim ünlü çiftlerimizi ve aşıklarımızı. Hemen konumuza başlamak istiyorum o zaman arkadaşlar. Hande Erçel, Hakan Sabancı aşkı yeni aşklardan. Yorumlarda da geldi, dediler ki Hande Erçel'in yeni aşkı konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Sizlerde de eminim vardır. Eğer bir taraf çok fazla zengin ise ya da bir tarafın gücü çok fazlaysa hemen orada acaba para için mi ya da güç için mi ya da statü için mi birliktelik var diye hepimizde bir fesatlık, fitne, fücurluk var ya, böyle bir insanların aklından geçiyor. Ama şöyle bir gözümün önüne resimlerini getirdiğimde Hakan Sabancı ve Hande Erçel'i çok yakıştırdım. Zaten aile, Hakan Sabancı'nın annesi de onay vermiş. Güzel de kız tabii ki. Onlar da Hande Erçel'i beğeniyor demek ki. Uyumlu bir çift. Ne derler, çiçeği burnunda yeni aşıklar. Şurada birkaç ayı var Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın. Sizler de yorumlarınızla en beğendiğiniz çifti ya da aşklarının size geçtiğine inandığınız çiftleri yazabilirsiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan dizide çok güzel iki partner, ne bileyim birbirlerine hırsla aşık iki partner, eski ilişkileri şudur budur, kaos, her şey var ama normal real hayatta da aşık oldukları söylenirken Mert Ramazan'ın sevgilisi çıktı. Zaten bu normal hayattaki aşk dedikoduları çok da ikna edici değildi. Çünkü Afra 4 senelik ilişkisini bitirir bitirmez hemen aşık olacağını ben düşünmüyorum. Muhtemelen dizideki o uyum insanlarda acaba aralarında aşk mı var dedikodularını getirdi. Bir de üstüne ayrılınca. Bir de ne bileyim işte partilerde martilerde çok fazla dışarıda bir arada görününce birazcık da filmin PR'ı için yapıldığını düşünüyorum. Bunlarınki de ne derler, dizi aşkı gibi ya da dizinin reytingi için yapılan bir aşk dedikodusu gibi geliyor bana. Özcan Deniz aşık ama. <laughs> Özcan Deniz, Samar Dadgar ve evlendiler de zaten ve çocukları da olacak. Nedense Özcan Deniz Seviyor bu tarz ilişkiler yaşamayı. Bir önceki ilişkisinde de o da çok genç bir kızdı. Bu da çok genç bir kız ve burada yalnız gerçekten Samar'ın çok aşık olduğu aşikar gibi geliyor bana kızın. Belki de tamam sanatçı olmasının vermiş olduğu bir hayranlık olabilir ama bayağı da bir aşık bir şey profil çiziyor kız. Ama ben Özcan Deniz'in kızın gençliğinden etkilendiğini düşünüyorum. Yani birazcık daha böyle genç yaştaki hanımlara fazla ilgi duyduğunu düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz. Önce sıraladım, sonra diğer yorumlara geçeceğiz. Pınar Deniz ile Kaan Yıldırım. Kaan Yıldırım biliyorsunuz Hadise'yle de aşk yaşamıştı. Efendi, cool bir çocuk. Böyle hani sesi soluğu fazla çıkmayan. Pınar Deniz, Yargı'nın Pınar Deniz'i. Orada da Kaan Urgancı'yla. Onun da bir kısa flörtü olmuş Kaan Urgancı'yla. Dizideki aşk gerçekte de yaşanmış ama kısa sürmüş. Burada da Pınar ilişkisine çok sahip çıkıyor. Kaan'ı çok sevdiğini, çünkü dizisi tutmadığında da ona bir şefkatle sarıldı. Bazen bu işlerde böyle oluyor falan diye çok sahipleniyor ilişkisine ve Kaan'a. Burada da sanki Pınar daha çok aşıkmış gibi geliyor bana. Siz ne dersiniz? Ve devam ediyor liste. Menfaat aşkı. <laughs> Hiç inandırıcı gelmiyor bana. Ebru Gündeş Razdan aşkı. Razdan'ınki ünlü olması, çok popüler bir sanatçı olması için cazip geliyordur belki de Ebru Gündeş ona. Ebru Gündeş'e de çok zengin olması <laughs> cazip geliyor gibi geliyor bana. Çünkü niye diyeceksiniz? Ebru Gündeş'in genelde hep böyle bir kalontor, ya çok zengin ya böyle ne bileyim ultra VIP yaşatacak adamlardan hoşlanıyor gibi geliyor. Bana pek burada ama işte önemli olan bir şeylerin insanları bir araya getirmesi. Neden hiç önemli değil. Bazen para oluyor, bazen çıkar oluyor, bazen şartlar oluyor, bazen aile oluyor. İki insanı bir araya bir şeyler getiriyor. Neticede o iki insanın bir araya gelmesini. Nitekim ayrılmışlardı, tekrar barıştılar. Demek ki aşk olmasa bile birbirlerine bir sevgileri ya da birbirlerine bir yakınlıkları var ki böyle hem ayrılıp tekrar barışanlarda o yarım kalmışlığı, üzüntüsünü yaşayıp tekrar barıştıklarını düşünüyorum ama çok samimi de gelmiyor Ebru Gündeş Razdan aşkı. Seda Sayan, Çağlar Ökten. Bu da şeyin tam tersi. Özcan Deniz nasıl genç kızlardan hoşlanıyorsa Seda Sayan da genç erkeklerden hoşlanıyor ve böyle özellikle de şarkı söyleyen erkeklere bir hayranlığı var Seda Sayan'ın. Çok enteresan geliyor. Dikkat edin, hep böyle bir şarkı söyleyen, Seren'de de vardır, türkücü, şarkıcı, o tarz Seviyor çizgideki insanları. Bu sevgilisi de şarkıcı. Efendi beyefendi bir çocuğa benziyor. Seda Sayan'ın aynı zamanda artık evlendiler eşi. Şimdi ben sevgilisi aşkı derken bazıları evli tabii ki ama gündemdeki çift oldukları için bu listeyi oluşturdum. Çağlar Ökten de sakin, sessiz ve usul usul ilişkileri devam ediyor ve evlilikle evlendiler de. Ben bayağı bir mutlu olduğunu, burada özverili olanın Seda Sayan olduğunu düşünüyorum. Seda Sayan gündüz programında onunla çalışıyor, akşam onu sahnede gidiyor, izleyici olarak izliyor. Yani çok onun üzerine düşüyor ve Çağlar Ökten de yani belki de onun bu ilgisi, onun bu çevresi, ne bileyim mesleki kariyerine katkısından etkileniyor olabilir diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Gerçi Seda Sayan da son derece bakımlı, güzel de bir kadın ama çok yaş farkı var ya. Çok yaş farkı olan evlilikler çok fazla inandırıcı gelmese de imkansız değil. Bazen hayat, koşullar insanı ne bileyim insanların zevkleri de var. Olgun kadınları seven erkekler de var. Herkes çıtırcı olacak diye de bir kaide yok. Ama gene de bir samimi sizce geçiyor mu? Çok samimi de gelmiyor burası da bana. Ama bak mesela samimi geliyor. Belgüzar Korel'le Halit Ergenç aşkı, çocukları var. Uzunca bir süredir birlikteler. 10 yıl mı neredeyse ve hala da birbirlerine aşkla baktıklarını ve uyumlu bir çift olduklarını düşünüyorum. Artık bir şeyleri dönüştürüp arkadaşlığa, aileye çevirebilmişler. O çok güzel. Ben beğeniyorum bu ikili çifti. Hatta en beğendiklerim arasında. Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu ara ara ayrılıyorlar falan diye haberleri çıksa da onlar da gerçekten ne derler güzel bir çift. Yakışıyorlar da birbirine. Birisi esmerin güzeli, birisi sarışının güzeli. Onların da çocukları oldu. Allah analı babalı büyütsün. Burada da bir güzel bir aşk olduğunu düşünüyorum. Keza Kenan Doğulu, Beren Saat. Ne kadar biliyorsunuz onlar da krizler atlattılar ilişkilerine dair ki en son yine biliyorsunuz gala gecelerinde ve ödül gecelerinde birbirlerine aşk serenatları yaptılar ve birbirlerine aşkla bakıyorlar hala. Kenan Doğulu ki gençliğinde çok çapkındı. Oo, Kenan Doğulu da maşallah Beren'e kadar listesi çok kabarık ama Beren Saat gerçekten bir dönem bunalıma da girmişti ilişkileri tökezlediğinde, Beren'in durumu kötüydü ama sonra birbirlerini sardılar, sarmaladılar ve ilişkilerini kurtardılar. Evet, bazı çiftleri unutmuş olabilirim ama yine de unuttuklarım varsa siz de yazarsınız. Fahriye Evcen, Burak Özçivit, kadın güzel, erkek güzel. Hakikaten de değil mi? Nasıl ikisi de birbirinden Ne derler? Erkeğin güzeli, kadının güzeli ve şimdi Karan Bebek'ten sonra bir tane daha çocukları oldu. Ve enteresan gelen, bugün de yine haberlere yansımış, <laughs> Fahriye çocuk tam bir anaç kadın, çocuğuyla alışveriş dinozorların gösterisine gitmişler zannedersem. Muhabirlerle röportaj yapmasına çocuk izin vermemiş. Karan Bebek ağlamış, ortalığı ayağa kaldırmış ve röportajı yarıda kesmiş. Burada da çok fazla nedense Burak Özçivit biraz geride duruyor. Soğuk bir ilişki gibi sanki, çok akmıyor ya. Çok enteresan niyeyse. Burada bir mesela Belgüzar Korel'le Halit Ergenç'teki o sıcaklığı ben mesela burada alamıyorum. Tamam, birbirlerini belki seviyorlardır ama çok bana geçmiyor buradaki ilişki mesela. Siz ne dersiniz? Ben Fahriye Evcen'le Burak Özçivit'i beğeniyorum ama çok böyle aşkla baktıklarını düşünmüyorum. Biraz daha sanki birbirlerini seviyorlar ama biraz da birbirlerini sanki ne diyeyim alışkanlıkmış gibi, birbirlerine alışmışlar da öyle devam ettiriyorlarmış gibi geliyorlar bana. Ve tabii ki Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizdar. Başak Dizdar Kıvanç o kadar aşık ki set basıyor anacığım. Biliyorsunuz ateş gibi Serenay'la <laughs> Kıvanç'ın yeni dizisi Aile. Hem fragmanlardaki o çekimler, yakınlıkları falan böyle bir match de olmuşlar. Ben ikisi de sarışın şey durmaz demiştim ama biraz da kumral takılıyor bu aralar Serenay ve uyumlu olmuşlar. Yani bir match olmuşlar. Ama Başak Dizer gerçekten kocasına aşık. Onların da çocukları var, evliler. Allah mutlu etsin. Kıvanç da aileyi seviyor demek ki en parlak döneminde evlendi ve Efe Kurt muydu onun da oğlu? Nasıl güzel bir çocuğu var. Oğluyla ara ara paylaşımlarda bulunuyor. Çiçeği burnunda İrem Derici, Atakan ışık tutan mı, ışık saçan mı? <laughs> Survivor'dan genç, yakışıklı Rizeli bir delikanlı. Daha çiçeği burnunda bir haftalık aşık. Oo, ayakları yerden kesilmiş, katıldı söylemezsem olmaza. Hiç eski defterleri açmadı. Biliyorsunuz deli dolu bir kızdır. Ay ben konuşmayın, beni konuşturmayın. Hani şimdi sevgilim var falan diye et diye süt diye karışmadan bir program yaptı. İrem Derici aşık. Üstelik de kendi deyimiyle at gibi aşık. <laughs> Allah ne derler mutlu etsin. Ben İrem Derici'yi hem seviyorum hem şeker hem ne derler sıcakkanlı, mutlu etsin diyorum. Zeynep Bastık, DJ Arts. Yeni bir ilişki onlarınki de. Bunu da niye söylüyorum özellikle? Dün bana yorumlar geldi. Prestij meselesine Haluk Levent'le katıldığı için Haluk Levent'le arasında aşk mı var diye sormuşlar. Ben de öyle bir şey olduğunu ihtimal vermiyorum. Melek Mosso'nun Pardon, Zeynep Bastık'ın, ay karıştırdım ben gene. Zeynep Bastık'la Melek Mosso'yu karıştırıyorum. Haluk Levent'le bir ilgisi olamayacağını söylemiştim Melek Mosso'nun. Evet, onlarla bir ilgisi yok Melek Mosso'yla Haluk Levent'in. Zeynep Bastık'ınki de DJ Art. Gene burada da bir çetrefel var. Bu Art da daha önce İrem Derici ile miymiş? Art dedikleri bu DJ çocuk da maşallah hep skalası ünlülerle. Gülşen, Ozan Çolakoğlu, onların da evlilikleri güzel gidiyor ve çocukları var. Karısı o kadar Gülşen sıkıntılı süreçler yaşadı ve o kadar transparan açıklığa rağmen, o kadar ayyuka çıkan dedikodulara rağmen kocası arkasında durdu ve ilişkisine sahip çıktı. Orada da soğuk geliyor bana. Orada da sanki ne bileyim bir müzisyen, bir aranjör, gene bir ne bileyim bir şeyleri ortak yapan iki insan oldukları için belki de ortak hayatı paylaşmanın getirdiği bir şeyler var gibi geliyor. Çok büyük aşk gibi gelmiyor bana. Çağla Şikel, Nail Gönenli. Burada da aşk gibi gelmiyor bana. Böyle çok hani ikisi ayrı çıkıyor falan. Böyle hani bir yakalarsınız. İki aşık insanın bakışı çok farklı oluyor. Mesela şeylerin neydi o? Ne Özdemir'di kızın ismi? Oğuzhan Koç'la Demet Özdemir. Bak bunu yazmamıştım. Oğuzhan Koç, Demet Özdemir mesela evlendiler. Onların birbirlerine bakışlarını yakalıyorum bazen. Gerçekten Demet Özdemir'in Ozan'a aşık, Oğuzhan'a aşık olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ara ara fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Atladığım aşıklar varsa, aşk çok bu ara çünkü. Çağla Şikel'le Nail Gönenli'ninki bana geçmiyor arkadaşlar. Seren Serengil'le Tohma'nınki hele o hiç geçmiyor. Yani orada da böyle sanki zaten Seren söylüyor aşık değildim. Arkadaşla başladık. Sonra beni sevmesinden etkilendim falan fişman diyor. Ama orada da çok bana geçen bir aşk yok. Demet Akalın, Okan Kurt. Orada bir aşk var. Şimdi var mı hala bilmiyorum ama Demet Akalın'ın Okan'ı sevdiği çok belli. Çünkü Okan'ın da biliyorsunuz hacizler macizler evlendiler, tekrar boşandılar, ayrıldılar, bir araya geldiler. Gerçekten orada da bir aşk olduğunu düşünenlerdenim. Hadi biraz da dizilere geçelim. <laughs> Yeni dizi mesela Ömer ile Gamze'nin aşkı. Onlarda da yaş farkı var. Aile birazcık mutasip, kızı istemiyorlar hem yaş farkından dolayı hem de niyeyse kıza karşı işte çocuğu var falan diye, oğlan çok küçük diye pek istemiyorlar ama kız istemeye gittiler. Vallahi orada Gamze bir dellendi. Bozacak o işi zannedersem. Bakalım. Yeni dadandığım dizi, artık şeyi bıraktığım için camdaki kızı Ömer'e dadandım arkadaşlar.
Ömer karakterini Selahattin Paşalı, Gamze'yi Gökçe Bahadır canlandırıyor. İzlemeyenlere tavsiye ederim. Böyle bir aşk hikayesi, güzel bir aşk hikayesi geçiyor yani. Ne derler? Akıyor. Bazen akmaz ya, burada akıyor. Güzel rol yapıyorlar. Kızılcık Şerbeti. Bayılıyorum. Benim favori dizim Kızılcık Şerbeti. Ve izliyorum da severek. Orada da Ömer'le Kıvılcım'ın aşkı ne olacak bakalım. Tabii ki onlar da 40'lı yaşların üstü olduğu için bizi de heyecanlandırıyor. Ondan sonra Ömer'in saplantılı karısı diyelim boşandı ve ona aileler karşı karşıya gelecek. Çünkü öbürü diyor ki benim karımdan başkası kalmadı mı fragmanlarını, karımdan başkasının annesinden başka kadın mı kalmadı diye yeğeni biraz çıkışıyor. Ne bileyim aileler istemiyor, Doğa kızıyor falan fişman ama Ömer'le orada da Kıvılcım'ın aşkı bana geçiyor. Yine Doğa ile Fatih'in aşkı, burada da bana bir şeyler eksik gibi geliyor. Çok hani dizi olarak konuşuyorum. Realde de aşk yaşıyorlar üstelik de Doğa'yla Fatih gerçek hayatlarında da Sıla Türkoğlu'yla Doğukan Güngör aşk yaşıyor aslında ama dizideki aşklarını konuşacak olursak geçiyor mu derseniz dizide yani evet zorluklara rağmen geçiyor ama mesela Ömer'le Kıvılcım'ınki daha bir bana şey geliyor. Hele Umut ile Nursema daha çok geliyor. Kıvılcım'ı daha yeni yeni adapte oluyor. Şimdiki fragmanlarda bakalım ilerleyen zamanda aşkına gerçekten sahip çıkacak mı? Ama burada bir masumluk var. Umut ile Nursema'nın aşkı. Nursema yani mütedeyyin bir ailede kapalı yetişmiş, öbürü ise rahat yetişmiş bir çocuk. Bir de kültürel farklılıkları da olmasına rağmen buradaki aşk geçiyor. Fitne fücur aşk derseniz orada yine Nilay'la Mustafa garibim saf ama Nilay şeytan. Geleceğim birazdan fitne fücur aşklara. En sevimsiz aşıklardan birisi ama kocasına aşık dizide o da. Nilay ve Mustafa çifti. Bu dizide de herkes aşık. Ona bakarsan Abdullah Bey ile de Alev arasında bir aşk var. Dizi izleyicileri şimdi karakterlerden bahsedincesi izleyenler eminim anlıyorlar. Orada da bakalım Abdullah Bey karısı Pembe'ye mi tekrar dönecek yoksa hala kalbi bir ara baktı ki olmayacak gibi evli de olduğunu düşündüğü için aman oraya doğru bir şey hissetmeyeyim diye İbre'yi hemen Alev genç avukata yönlendirdi ama Abdullah da arıyor. O ikisinin arasında da böyle kıvılcımlar Var gibi dizi severler, atladığım bir şey var mı? Eminim dizi izleyenler en çok Umut ile Nursema'nın aşkından bahsedecekler. En gıcık aşık, en gıcığı, en gıcığı Hayri ile Nalan'ın aşkı. O Hayri'ye gıcığım, yapış yapış sürekli arıyor. Açmadığında arkadaşını arıyor. Ne kadar yapışkan. Ay içeri ilişkilerde hiç birazcık gurur olur. Ne bileyim, tamam insan sevdiğiyle her an konuşmak istiyor, her an birlikte olmak istiyor ama gurur da olduğu zaman ne bileyim daha bir güzelleşiyor sevgiye. Ararsın ama yapışmadan, rahatsız etmeden. Bu nedir böyle ya? Bıç bıç hiç sevmediğim bir erkek tipi. Ay vıcık cıvık hiç sevmem. Oradan buradan her yerden arayan en gıcık aşk bunlarınki hayatım öyle gıcık aşık diye bunları diyebiliriz. Bir de tabii ki neydi? Kızılcık Şerbeti'ndeki Nilay'ın. Nilay da gıcık. Ay gıcık ötesi ve gıcık. Yargı dizisinin Ceylin'i ile Ilgaz'ı dizi aşıkları. Onlar da gözde aşıklar. Birbirlerine de dizide yakışıyorlar. Pınar Deniz'le Kaan Urgancı'nın canlandırdığı. Ben çok fazla izlemesem de arada bir böyle görüyorum. Orada da bir uyum var. O uyum da zaten diziye de yansıyor. Yine gıcık aşıklardan ne diyebiliriz? <laughs> Acun Ilıcalı. Orada da geçmiyor. Orada da bir menfaat. Acun Ilıcalı'nın da 20 küsür, neredeyse 25 yaş farkı var. Ayça Çağla ile olan aşkı. Daha önce de biliyorsunuz neydi o? Subaşı mıydı? Onunla da işte artık bayağı bir o da yaş farkı vardı. Çocukları da var. Ben bunları ünlüler arasında bunları böyle yazdım. Atladığım var mı? Varsa siz de ya da size geçen, aşkına inandığınız, beğendiğiniz çiftler varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aşk güzel şey, biraz delilik hali, birazcık böyle insanı varoluşunun, karakterinin dışında hareket etmeye zorlayan bir ruh haline bürünüyor insanlar. Çünkü bir paranoya da geliyor insanda. İnsan aşık olunca, sevince çok aşık olmasa bile çok fazla sevdiğinde bir paranoya oluşuyor. Sizde de var mıdır? Sanki o anda kadınlar için dünyanın en iyi, en güzel erkeği, herkes ona bakıyor zannediyor. Erkekler içinse dünyanın en güzel kadını o, herkes ona bakıyor zannediyor. Aşkta böyle bir şey vardır. Birini sevdiğiniz zaman zannediyorsunuz ki o herkes ona aşık. Siz öyle hissedince herkes ona öyle bakıyor zannediyorsunuz. O da bir delilik duygusuna sizi böyle bir saçma sapan bir duyguya kapılıyorsunuz. Bilmem ben mesela kimyam bozuluyor. 2 kere aşık oldum zannedersem. İnsanın kimyası bozuluyor. Yani Nasıl diyeyim? İlkinde iyice bir saçmalamıştım. İkincisinde artık alışıyorsunuz herhalde. Biraz daha öğreniyorsunuz o duyguyu kontrol etmeyi. Çok da öyle vıcık cıvık insanlar zannediyor ki 40 kere aşık olabiliyor insan. Ben ona da inanmıyorum. Aşkın da bir insan ömründe 70-80 sene yaşadığımızı farz edersek bir iki kere karşısına çıkabileceğini düşünüyorum. Mantık ilişkilerinden bahsetmiyorum veya ne bileyim uyumlu ilişkiler olabilir ama aşk, o delilik hali, o çok fazla ne bileyim sahiplenme, neredeyse canını onun için vereceğin konuma geleceğin kadar çok ileri sevgi insan hayatında bir iki kere olur diye düşünüyorum. Mesela şu saatten sonra ben olur mu? Ya da birini sevebilir miyim? Birine aşık olabilir miyim? Hiç ne bileyim çok uzak geliyor mesela birine aşık olma ihtimali. <laughs> Bir yorumda bahsetmişler. Sevda Hanım, sizin aşık olmanız imkansız. Çünkü çok fazla donanımlısınız. Sizi taşıyacak adam nereden bulacaksınız gibi bir yorum <laughs> gelmişti. Yani öyle de düşünmüyorum tabii ki ama ne bileyim çok fazla şey beklenti içinde oluyorsunuz artık zaman içerisinde. Aslında bu aşk da olmuyor işte. Bu ilişki oluyor. Eğer sipariş veriyorsan şöyle olsun, böyle olsun diyorsan ilişki oluyor. Aşk zaten delilik hali olduğu için o deliliğin ne zaman nerede seni bulacağını bilemiyorsun. Bir bakıyorsun ki kapılmışsın, gitmişsin. Her türlü aykırı olumsuzluğa, her türlü hayatın sizi uyumsuz kılmasına rağmen siz birbirinizi seçiyorsunuz ve imkansız da olsa o ilişkiyi yürütüyorsunuz. Aşk öyle bir şey. Aşk uçurumları, ne derler, güllük gülistanlık ortamda da yaşanmıyor anacığım. Ya parasızlık oluyor, ya yokluk oluyor, ya denklik olmuyor, ya ailelerde, ya bir şeyde. Aşkın içinde de böyle bir imkansızlık var. Doğasında var yani. O yüzden bir daha olmam diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii nasıl, ne derler, çıkmamış candan ümit kesilmez. <laughs> Her şey nasip kısmet. Sevmek ve sevilmek çok güzel. Ama ben daha çok artık bu saatten sonra saygı duyduğum, hep öyleydi. Hayranlık duyabileceğim bir yönü olması lazım. Saygı duyduğum, takdir ettiğim, sohbet edebildiğim, ne bileyim ortak bir şeyleri paylaşabildiğim birisi olursa çok sevebilirim diye düşünüyorum. Aşk olmasa bile çok sevebilirim diye. Acaba ruhsuz muyum kız ben biraz? Duygusuz muyum? Duygusuz muyum neyim ayol? Hiç sanmıyorum. Öyle olsam iki kere aşık olmazdım. Partnerlerimin de aşık olduğum kişilerin de beni sevdiğini düşünüyorum. Onlarda iz de bıraktım. Güzel şeyler yaşadık, güzel anılar yaşadık. Hayatın şimdi kim bilir neredeler, ne yapıyorlar bilmiyorum ama mutlu olsunlar. Sevdik, yürüttük, yürütemediğimiz noktada da bitirdik. Aldık başımızı, her birimiz bir tarafa gittik. Maalesef aşk da geçici, biten bir şey yani, öyle ben zannetmiyorum. Vardır tabii ki istisnalar ama aşık olup da ilelebet devam eden ilişkiler var mıdır?
Çok zor yani o delilik haliyle yola devam etmek yorucu da ya, aşk yorucu da bir şey aynı zamanda güzel olduğu kadar. Gençlikte vücut kaldırıyor ama ileriki yaşlarda aşk enerjisini taşımak da zordur diye düşünüyorum. Sizin de unutamadığınız enteresan bir aşk hikayeniz varsa paylaşabilirsiniz yorumlar kısmından. Sevoş'unuz bir sonraki videoda çok ilginç bulduğumu tabii ki isim vermeden paylaşabilirim veya isminizi vermekte sakınca yoksa öyle de belirtirseniz paylaşabilirim arkadaşlar. Aşk delilik hali ama bir o kadar da insanı pişiren, olgunlaştıran, güzelleştiren de bir şey arkadaşlar. O yüzden herkese de lazım hayatım. Özellikle gençler yaşasın. Aşk yaşamadan, o güzelliği tatmadan da o da bir deneyim, bir tecrübe. Aşk acısı çekmek bile bir tecrübe. Bir arkadaşım vardı, hiç unutmuyorum. Bu içimdeki acı geçecek mi? Bu ayrılmıştı, adam istemiyor. Bu da nasıl perişan ağlıyordu banklarda. Şimdi beni izliyorsa ay geçecek. Ben de uzman edasıyla geçecek, bitecek. Arkadaşların da ne bileyim böyle bir yakın arkadaşının ayrıldığı zaman teselli etmesi de o da bir güzellik. Mesela şimdi bir aşk yaşasam ve ayrılsam beni kim teselli edecek ayol? <laughs> Yok öyle birisi. Gençlikte oluyormuş demek ki ayol. Bilmiyorum sizde de var mı? O kadar her şeyimi paylaşacağım kadar uzaklaştık. Tabii ki arkadaşlarım var. Geçmişte yaşadığım güzel anılar biriktirdiğim arkadaşlarım var. Ama ne bileyim artık her şeye farklı bakar olduk. Uzaklaştık birbirimizden. Böyle her şeyimi anlatabilir miyim bilmiyorum. Niye bunu da söylüyorum <laughs> onu da bilmiyorum ama bir iki gündür farkında mısınız? Aşk konuşuyoruz. Kız çağırıyoruz gelecek bir şeyler zannedersem. Dün de konuştuk. Bugün de aşk konuşuyoruz. Gündemde de aşk var. Çok fazla benzer konulara ilgi duyduğunuz zaman, benzer konuları gördüğünüz zaman hayatınıza çekiyormuşsunuz. Öyle derler. Demek ki hayatıma mı çekeceğim nedir? Dediğim gibi sadece dostluğa dayalı, ne bileyim paylaşıma dayalı bir şey olursa düşünebilirim ben kendi adıma. Yoksa öyle hani hormonlarıyla yaşayan bir kadın değilim arkadaşlar. Allah herkese, isteyen herkese aşk nasip etsin, dostluk nasip etsin, güzellik nasip etsin dedikten sonra haftaya aşkla başladık. Aşkla bitiriyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Yarın video atamayabilirim. Ama eğer prestij meselesini izlemeye gideceğim.
Çok coşar da, çok beğenir de, beni heyecanlandırırsa belki video atabilirim ama pazartesi o zaman görüşmek üzere diyorum. Bambaşka konularla yeni haftaya başlamak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevoşunuzu abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ay kirpiğim gözüme batıyor. Yani o yorumlar o kadar özel ve kıymetli ki bazen beni güldürüyorsunuz, bazen beni düşündürüyorsunuz, bazen beni havalara kaldırıyorsunuz o iltifatlarınızla. O yüzden yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sevoşunuz sizi çok ama çok seviyor. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.